Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, taş saçta börek yapacağız. Neli börek yapacağız? E, mantarlı börek, patatesli börek ve bugün topladığımız kaz ayağı olan, e, kaz ayağı dediğimiz otlu börekten olacak. Ben açıkçası onu bekliyorum. Bu taş sacı Kastamonu'dan almıştık. Şimdi bahçedeyiz. Annem e, yufkayı açtı. Kaz ayağını güzelce temizleyip soğanlayıp yağlayıp hazırlamış olduk. Sacın üstüne yağ sürmemize gerek var mı? Direkt atıyor muyuz?
Direkt atacağız.
Direkt atıyoruz. Evet, ilk böreğimizi buraya attık. Sacımızın altında ateş pişiriyoruz şimdi. Kaz ayağıyla hazırladığımız içi göstermek istiyorum şöyle. Bakın. Yaprakları ne kadar lezzetli görünüyor. Biraz e, pul biber ve soğanla, yeşil soğanla. İsterseniz kuru soğanla da yapabilirsiniz. Hazırladık. Evet, bunlar pişmek üzere. Arkadaşlar son bir çevirmeden önce üzerine yağ sürüyoruz. Evet. Evet, diğer taraflarına sürmüştüm. Şimdi bu tarafına da sürdüm. Son defa çeviriyorum ve zaten bunun işi bitti, pişti yani. Sonunda şunu çevirelim. Zaten dördüncü geldi. Şimdi bunları alıyorum.
Arkadaşlar şimdi mantarlı böreğe geçtik. E, bu mantar kara mantar olarak geçiyor. Güzelce e, pişirdikten sonra e, böreğin içine koyuyoruz biz. Çok lezzetli oluyor. Tadı bildiğiniz et gibi. İftara da bu arada yani bir saat var yok gibi bir şey. Bu mantarlı börek, bu da kazaya olan börek.
Yeterli.
Şimdi yağ sürüyorum. Böreklerimiz hazır. Biz iftar vaktini bekliyoruz. Çok lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.